Başka bireylerin zihnini okumanın çok önemli olduğu durumlarla sürekli karşılaşmışızdır. Başkalarının bakış açısını görebilmemiz sosyallik açısından çok önem arz etmektedir. Başkalarının nasıl düşündüğünü, şu anda ne düşünüyor olabileceğini, bizim söylediklerimize ne gibi tepkiler vereceğini kavradığımız durum zihin kuramı olarak açıklanır ve bireyler başkalarının zihnini okur, verecekleri tepkileri tahmin ederler ve böylece sosyal bir bakış açısı geliştirirler. Yani duruma sadece kendi bakış açısıyla bakmaz. Otizmin zamanında ben merkezcilikle suçlanmasının sebeplerinden biri de zihin kuramının otizmli bireylerde daha geç gelişmesidir. Yani sosyal durumları kişiler arası değerlendirmekten ziyade sadece kendi bakış açılarıyla değerlendirmelerine sebep olan bir durumdur. Dolayısıyla bu bireylerin zihinlerinin farklı ağlandığını bilerek onlara yaklaşmamız önem arz etmektedir. Bu da işte otizmin sosyallik konusunda, dil konusundaki gelişimlerinin tipik gelişim gösteren akranlarından farklılaşmasının ana sebeplerinden biri budur. Bu da zihin kuramında özellikle soyut düşünmeler, sembolik düşünmelerde de öne çıkmaktadır. Mizah anlayışı, empati gibi durumların bu konulardan etkilendiğini biliyoruz. Dolayısıyla bireylerin başkalarının zihni okuyamama durumları da onların ortak dikkatini etkiliyor ve başkalarıyla aynı sayfada bulunma, görev esnasında diğerlerinin adımlarını tahmin etme, yapacaklarını tahmin ederek devamını getirme gibi durumlarda sorun yaşadıkları için sosyal etkileşimde, sosyal uyumda büyük sorunlar yaşamak. Bazı beklentilere girdiğimiz zaman kendi bakış açımızı onlara yansıtmaktan ziyade acaba şu an zihni nasıl çalışıyor ve mevcut durumu nasıl işlemliyor? Ebeveynler, öğretmenler bu konuda eğer daha anlayışlı olurlarsa otizmin zihin kuramı açısından yaşadığı problemleri de bilerek daha destekleyici olurlar. Yani şu an siz başkasının zihnini okuyarak durumları tahmin edebiliyorsunuz. Kinayeli bir cümleyi çözümleyebiliyorsunuz. Mizah barındırıp barındırmadığını çözümleyebiliyorsunuz. Ama otizmli birey bunu çözümleyemez ve bunu çözümleyemediği zaman da, işlemleyemediği zaman da dışlanır. Yani neden bunu anlamadı? Bak toplumun büyük bir kesimi şöyle işlemledi, şöyle anladı gibi dışlamalara sebep olur ve dolayısıyla sosyal uyumları daha da olumsuz etkilenir.